Pavlus'un Korint Kilisesi'ne verdiği güçlü vaazlardan ötürü tüm yüceliği Tanrı'ya verdiğini görüyoruz. Pavlus insanları kişisel zekasıyla etkilemeye çalışmak yerine Kutsal Ruh'un hayatında etkin olmasına izin vermişti. Bugün hayatlarımıza bir bakalım. Tanrı'nın bizi kendi bilgeliğiyle doldurması için Kutsal Ruh'un yaşamlarımızı yönetmesine izin veriyor muyuz? Tanrı kendi ilahi gücü ve bilgeliğini başkalarına göstermek için bizi de Pavlus'u kullandığı gibi kullanabilir mi? Bir pazar okulu dersi vermemiz ya da Rab'le ilgili bir şey paylaşmamız istendiğinde Kutsal Ruh'un bize daha önce göstermediğimiz şeyleri göstermesine izin veriyor muyuz? Yoksa Tanrı sözünü açıklamaya çalışırken dünyasal zekamıza mı güveniyoruz? Rabbin işini yaparken Tanrı'ya güvenmeli ya da Kutsal Ruh'un hayatlarımızda etkin olmasına izin vermeliyiz. Tanrı'nın bilgeliğine dayandığımızda daha büyük bir bereket almakla kalmayacağız. Birlikte olduğumuz insanlar da Tanrı'nın bilgeliğine güvenmekle dünyasal bilgeliğe güvenmenin sonuçlarını görecekler. Tanrı yolundaki bilgeliği, Tanrı sözünü derin düşünerek, dua aracılığıyla ve Tanrı'yla yakın bir şekilde yaşayarak alırız. Tanrı, ruhsal kişiye benliğe dayalı bir hayat yaşayan insanların göremediği ve anlayamadığı şeyleri gösterecektir. Ruhsal kişi, kutsal ruh aracılığıyla yeniden doğmuş olduğundan Tanrı'nın düşüncelerini bilme ve kutsal ruhun öğretilerini alabilme kapasitesine sahiptir. Hayat yolunda ilerlerken Tanrı sözünü etüt edelim. Önemli kararlar vermemiz gerektiğinde doğru seçimleri yapmamıza yardım etmesi için Tanrı'nın bilgeliğine güvenebiliriz.